Aynısı mı olacak bunun?
Kamulaştırma kararı aldık.
Şuranın aynısı ama sürekli olacak tabii. Buradan böyle boylu boyunca şu kazıktan e, sona kadar parmak.
O zaman duvarda ihtiyaç olmayacak.
Şu anda mecbur şeyde yapacağız. Kurtuluş Savaşı ile ilgili materyaller, objeler olacak. Girişte e, elektronik bilgilendirme sistemi koydu arkadaşlarımız. Bu sistemden gelen de gelen e, ziyaretçilere öncelikle bir genel bilgi, elektronik rehber dediğimiz rehber sistemiyle bilgi sunulacak. Atatürk Evi diye adlandırılan Adala Atatürk Evi'ndeyiz. Atatürk Evi Salihli'nin, Ege bölgesinin kurtuluşunda dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu öncesi e, atamızın son kurmay toplantısını yaptığı bir bina. Bu binada önemli kararlar alınıyor. Bu kararlar İzmir'e girecek e, kuvvetlerimizin nereden, ne şekilde, hangi komutanın önderliğinde gireceği şeklinde çok önemli kararların alındığı bir bina. Salihli Belediyesi olarak e, burayı Atatürk Evi olarak planladığımızda, düşündüğümüzde buranın e, tarihe uygun restorasyon çalışmalarını başlattık. Daha sonra Jeopark Belediyeler Birliği'ne buranın tamamlanmasını devrettik ve Büyükşehir Belediye'miz tarafından da Jeopark Belediyeler Birliği bünyesinde buranın restorasyon işlemleri tamamlanmak üzere. E, bu yıl biliyorsunuz gerek Salihli'mizin gerek Ege bölgemizdeki illerimizin, ilçelerimizin yüzüncü kurtuluş yıl dönümleri. E, Salihli'mizin kurtuluşu beş Eylül. O tarihe yetiştirmeye gayret ediyoruz. Ancak herhangi bir aksaklık olması durumunda, işin e, gecikmesi durumunda da hedefimiz Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü olan iki bin yirmi üç olacak. Şimdiden Atatürk Evi olarak planladığımız ve e, Atatürk Evi Müzesi olarak halkımızın, bölgemizin, ülkemizin hizmetini açacağımız bu binamızın e, ilçemize, bölgemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün önderliğinde tarihi gün yüzüne çıkarmaya devam ediyoruz. Restorasyon projelerimizle de tüm hızıyla devam ettiğimiz yine Salihli Adalı Atatürk Evi'nde Manisa Büyükşehir Belediyesi, Jeopark Belediyeler Birliği ve Salihli Belediyesi İşbirliği'nde Atatürk Evi'nde restorasyon çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Yaklaşık iki ay içerisinde artık tamamlayarak burasını bir Atatürk Müzesi haline getirmeye amaçlıyoruz. Burası biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın son dönemlerinde artık Atatürk'ün burada silah arkadaşlarıyla birlikte toplantısını yaptığı ev olarak biliniyor. Burada restorasyonda artık son aşamalara geldik. İnşallah en kısa zamanda bitirerek hizmete sunmaya amaçlıyoruz.